Arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir yolculuğa çıkalım hadi. Bu gördüğünüz okyanus. Okyanus ayaklarımı saktım. Sonra da gidip birazcık inek sağdım. Çok eğlenceliydi. <laughs> Burada çıldırıyorum. İlk kez hayatımda bir inek sağıyorum. Sonra böyle bir müzik kutusunun içerisinde müzik çalan insanlar vardı. Sonra da şunla resim çekelim dedim. Sonra vazgeçtim. Sonra tekrar geri gittim. Birazdan göreceğim. İşte. Sonra en sevdiğim yerdeyim. Legoland. Burada çılgınca gördüklerim karşısında şaşırıyorum. Baksanıza şunlara. Çok güzel değil mi? Bu, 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 bu. Bakın harika görünüyorlar. Şu abiler de önümden çekilse daha çok şey göreceğim ama ulaştım. Hepsiyle tek tek resim çekildim. Umarım bir gün hepiniz oraya gidersiniz. Harika şeylerle karşılaştım. Şunun tatlılığına bakın ya. Öpmeye doyamadığım şey. Çok tatlısın amca. Şunları da tek tek gösteriyorum size. Harika şeyler vardı. Buraya gelip de Lego almadan çıkılır mı hiç? Ben hatta bir tane aldım. Harika, şunlara bakın. Neler yapmışlar. İngiltere'deki telefon kulübesini koymuşlar buraya. Harika güzellikler vardı. Şu evin güzelliğine bakın. Harikaydı hepsi. Hepsine tek tek baktım. Hepsini tek tek inceleme şansım oldu. Abone olmayı unutmayın.